Merhabalar, bugün birçoğunuzun merak ettiği Yumibrows uygulamasını yapacağız Gökçe Hanım'la birlikte.
<laughs> Evet, açıkçası ben de çok heyecanlıyım. Kaş konusu benim için gerçekten mayın bölgesi gibi diyebilirim. Kaşlarını çok geç yaşta aldırmış bir kız olarak, yani bu işlem için o kadar heyecanlıyım ki yani sana sonsuza dek böyle güveniyorum zaten yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten böyle hiç yaptırmadığım bir işlem ve kaş düşüklüğü sorunum gerçekten aşırı derecede vardı. Yani hani ifadem mutsuz oluyordu ve ben bundan kurtulmak istiyorum yani gerçekten.
Bugün bundan kurtulacağız.
Buraya gelmeden son kez kaşımı taradım Başak ve böyle hani heyecanla tüm kaş taraklarımı attım.
O zaman uygulamaya.
İşlem yapılırken benim de merak ettiğim birkaç şey var. Başak, istersen onları sana sorayım yaparken.
Tabii. Hı hı.
Öncelikle tabii ki kalıcılığını merak ediyorum. Yani ne kadar süre gider?
dört ila sekiz hafta arası kalıcılığı oluyor ama çok çabuk, e, ya da yavaş uzayan bir kaşınız varsa bu süre kısalıyor ya da daha uzun olabiliyor.
Hı hı. Benim kaşlarım yani yaklaşık bir buçuk ayda uzadığına göre bana uzun bir süre gidecek gibi gözüküyor o zaman.
Evet, çok rahat bir buçuk ay götürür sizi.
<laughs> Peki bir şey daha soracağım. Ben şimdi yarın tatile çıkıyorum mesela. Yani denize girmem, havuza girmem bu süreci kısaltır mı ya da hani bir sakıncası olur mu?
Hı hı. Hiçbir şekilde. Zaten tatil öncesi çok ideal bir uygulama. O yüzden hani deniz, havuz hiçbir şekilde etkilemiyor.
Hı hı. Süper, harika.
Daha iyi sizin için.
Evet, aynen.
<laughs>
<laughs> Doğal makyajlı gidiyorum tatile.
Evet.
Çok şanslıyım. Peki yani çok merak edilen sorulardan da birisi biliyorsun kaş dökülmesi yani. Bununla ilgili birçok bakım uygulaması falan var. Ben de biraz tereddüt ettim açıkçası. Kaş dökülmesi vesaire gibi bir şey yapar mı? Ne?
Ee, Yumi markası içerisinde perma ilacı bulundurmayan tek markadır. O yüzden herhangi bir dökülme yapmıyor.
Hı hı.
Antioksidan etkisi olan vitaminler ve orijinal keratin aynı zamanda da aloe vera özü içerdiği için ihtiyacı olan nem dengesini sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha parlak ve aslında kıl kökünden güçlendirmeye başlıyor.
Harika.
Hem görüntü güzel hem kaşlarım daha da sağlıklı olacak.
Kesinlikle. Aradaki bebek kaşlarda zamanla uzamayı göreceksiniz.
Peki, e, şunu da soracak olursak az önce sanırım Yumi markasından bahsettin. Yani bu senin için özel bir tercih mi? Çünkü bu da çok merak edilen bir soru bakım ürünlerinde. Yani bunun bir artısı var mı? Nelerdir? Bahseder misin biraz onlardan da?
Yumi bir Fransız markasıdır. Dünyanın yetmiş beş ülkesinde faaliyet gösteren bir markadır.
Hı hı.
Ee, bir öncekinde de söylediğim gibi içerisinde perm ilacı bulundurmayan tek markadır.
Ya açıkçası bana çok seyrek çubuğu geliyordu ama sen de aldırdıktan sonra gerçekten yani o kadar çok hoşuma gitti ki bakışım falan, sürekli aynaya bakıyorum, inanamazsın yani.
<laughs> Kesim çok önemli.
Gerçekten.
Sizin kaşınızda kesim çok önemli olduğu için doğru kesik, yani kesim tekniğiyle yapılırsa daha kalın gözüküyor.
Aynen, aslında baktığında çok küçük işlemlermiş gibi duruyor ama yani küçük işlemleri büyük hale getirmek çok önemli yani.
Evet, evet. Evet. Evet.
Peki ben mesela hani kıl konusunda biraz hassas bir insanım. Arada çıkan ufak tefek şeyleri toplasam falan yanlış bir uygulama bunu ters teptirir mi yani, yanlış bir alım falan.
Yumi uygulamasını mı, tasarımınızı mı?
Hı hı. Tasarım yani her türlü atıyorum.
Ya aslında, e, ufak tefek yanlış alımlar, hani, e, hata yaptığınız zaman oldu, durursanız devamı gelmezse sıkıntı değil.
Hı hı.
Benim yaptığım kaşlarda kesim çok önemli.
Hı hı.
Hatalı bir kesim olduğu zaman nereden baksanız iki üç kaş alımı süreci uzuyor. Çünkü onun uzamasını bekliyorum ben. O yüzden hani birkaç tane yanlış alımdan problem olmuyor ama o natürel kesimin dışına çıkıldığı zaman, e, benim için çok zorlu bir süreç başlıyor.
Hı hı. <laughs> Benim için çok daha zor olur o zaman.
<laughs> Aynen. Aynen.
<laughs>
Ya hiçbir kaş zor değildir. He- Muhakkak ki bir çözüm yolu bulurum ama hani, e, hazır natürelliğini oluşturmuşken o keskin hattı sevmiyorum ya. Birkaç alım yine tekrardan beklememiz gerekiyor.
Evet. Ben de hiç sevmiyorum ya. Doğal kaşlar gerçekten ya efsanevi duruyor.
Evet. Evet.
İnanılmaz. <laughs> Benim kaşlarımda simetri bozukluğu vardı. Bir kaşım daha düşük, bir kaşım daha kısaydı. Başak Hanım bu işlemle onu da düzeltti. O kadar beğendim ki gerçekten kaşlarımda bir bütünlük oluştu. Bu sorunu minimuma indirdik. O yüzden ayrıca mutluyum ve bunu size de bahsetmek istedim. Benim gibi simetri sorunlarınız varsa bu işlemi uyguladığınızda çok memnun olacağınıza eminim yani. <laughs> Kefil olabilirim. Hatta gördüğünüz üzere kaşlarımdaki bütünlüğü siz de buradan anlayabilirsiniz. <laughs>